Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün, mutlaka görmeniz gereken Doğu Türkiye'nin en iyi 20 yerini keşfediyoruz. Antik kalıntılardan nefes kesen doğal güzelliklere kadar, hadi başlayalım. Numara 20, Ağrı Dağı. Türkiye'nin en yüksek zirvesi ve Nuh'un gemisinin efsanevi dinlenme yeri. Tırmanmayı veya uzaktan hayran kalmayı tercih edin. Bu manzara unutulmaz. Numara 19, Van Gölü. Türkiye'nin en büyük gölü, muhteşem turkuaz sularıyla. Akdamar Adası'na gidin ve güzel 10. yüzyıl Kutsal Haç Kilisesi'ni görün. Numara 18, Ani, Binbir Kiliseler Şehri olarak bilinen Ani'nin büyüleyici güzel harabeleri ve çarpıcı manzaraları unutulmaz. Numara 17, Nemrut Dağı. Gün doğumunda antik tanrıların taş başlarına tanık olun, mistik bir deneyim. Numara 16, Mardin. Kültürlerin eşsiz bir karışımına ve çarpıcı mimariye sahip bir şehir. Antik taş evleri ve güzel Deyrulzafaran Manastırı'nı kaçırmayın. Numara 15, Harran. Eşsiz arı kovanı şeklindeki evleri ve tarihi üniversite kalıntılarıyla antik şehri keşfedin. Numara 14, Göbekli Tepe. Dünyanın en eski tapınak kompleksi. 11,000 yıldan fazla geçmişi olan gizemli oymalar ve devasa taş sütunlar. Numara 13, Hasankeyf. Dicle Nehri kıyısındaki antik şehir, mağara evleri, Orta Çağ anıtları ve muhteşem kaleyle. Numara 12, Diyarbakır. Etkileyici antik şehir surları ve Hevsel bahçelerinin evi. Anadolu'nun en eski camilerinden biri olan tarihi Diyarbakır Ulu Camii'ni ziyaret edin. Numara 11, Van. Panoramik manzaralar sunan Van Kalesi'ni ziyaret edin ve antik Urartu kalıntılarını keşfedin. Numara 10, İshak Paşa Sarayı. Muhteşem mimarisi ve çevresindeki manzaralarıyla bu saray, nefes kesici. Numara 9, Sümela Manastırı. Bir uçurumun tepesinde yer alan bu Rum Ortodoks Manastırı, inanılmaz manzaralar ve zengin bir tarih sunar. Numara 8, Ani Katedrali. Ani'nin bir parçası olan bu katedral, Ortaçağ Ermeni mimarisinin çarpıcı bir örneğidir. Numara 7, Hazar Gölü. Temiz mavi sularıyla güzel bir krater gölü, dinlendirici bir gezi için mükemmel. Numara 6, Palandöken Kayak Merkezi. Türkiye'nin en iyi kayak merkezlerinden biri. Harika pistler ve muhteşem dağ manzaraları sunar.
Numara 5, Nemrut Dağı. Evet, o kadar eski bir üstünde iki kez yoğun veya bir taş başlar mutlaka görülmeli. Numara 4, Malatya. Lezzetli kayısıları ve arıları yetiştiren güzel.
Bahçeleri ile ünlü. Numara 3. Harran Üniversitesi. Dünyanın en eski üniversitelerinden biri. Şimdi ise büyüleyici kalıntılar. Numara 2. Kars Kalesi. Kars şehri ve çevresinin panoramik manzaralarından tarihi bir kale. Ve son olarak numara 1. Van Kedisi. Bu bölgeye özgü, farklı renkli gözleri ve yüzmeyi seven Van kedisi. Doğu Türkiye'de ziyaret edilecek en iyi 20 yer işte bu. Bu harika yerlerden herhangi birine gittiniz mi? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Daha fazla seyahat ilhamı için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.